Kadar rahatsız edici bir parkur oyunu ki oynarken ben rahatsız olacağım, izlerken siz rahatsız olacaksınız. Allah Allah. <laughs> Yani var ya, yani harbi alacağım. Hepinize selam dostlarım. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizlerle beraber LEVEL DEVIL oynuyoruz. LEVEL DEVIL bir de parkur oyunu. Ama o kadar rahatsız edici bir parkur oyunu ki oynarken ben rahatsız olacağım, izlerken siz rahatsız olacaksınız. O derece bir oyun. Bakın. Bakın şimdi. Tamam. Hadi ama bu işi biraz biraz kolaylaştıralım hadi. Tamam. Gayet basit. Şu anlık basit. Aa! Abi bir dakika, direkt karşıya zıplayacağız. Neden bu kadar kendimizi, beynimizi zorluyoruz ki? Çok basit. Gelirken karşıya zıplayacağım. <laughs> Kafayı yersin. Ah, ah. Tamam. Aa! Geçtik. <laughs> Kaç tane bölüm var burada? Spikes bölümü herhalde, yanlış okumadıysam. Basit. <laughs> Oğlum yıllarca Growtopia oynadım ben. Growtopia yıllarca. Parkur bizim işimiz. Huh. Hadi bakalım. <laughs> Tamam. Geriye kadar gitmeme de gerek yok onun için. Şöyle yaparsam kurtarır. Yes. Oğlum, oyunun başı böyleyse ilerleyen dakikalar ne olacak hiç fikrim yok. Ne oluyor? Tamam, sen gelene kadar biz geçeriz. Bir şey gelecek ve koşarak geri dönmemiz gerekecek. Oha! Çok hızlı geldi. Ah! Geçtik be. Bir daha gelmez herhalde. Bu kadardır diye düşünüyorum. Çok sinir bozucu. Çok sinir bozucu bir şey. Push.
Tamam. La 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 la. La. Basit, düz mantık. La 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 la. Bayağı patır patır oynuyoruz ya. Çok iyi. Pırıp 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 pırıp. Hayır. Tamam. Tamam, orada duracaksın. Ben de normal geçeceğim. Üçü de bitirdik. Coins. <laughs> Bunu da alacağım. Peki. Aa. Ya sabır. Son iki. Tamam. Basit bir splash yapıp nasıl geçeceğiz lan burayı? Yukarıdakini almayarak. Tamam, büyük ihtimalle coin'e zıpladığım zaman altıma blok çıkacak. Hop hop. Tamam. Tamam, öğrendik. Yaptım, geri geldim. Tamam. Hepsi mi? Kesin sonunda bir götlük olacak. Bir dakika.
Salak değiliz biz. Salak muamelesi yapamazlar bize. Bir dakika, D'ye bastığım zaman neden tuşların yerleri değişti? A'ya bastığım zaman sola gideceğine sağa gidiyor. Tuşlar hala ters. Abi niye ters tuşlarla oynuyoruz oyunu? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Tamam. Tuşlar hala ters. <laughs> W'ye basıp zıplayacağım zaman ben değil de karşıdaki dikenler zıplıyor. Tuşlar da ters. Bir dakika. Ah. Ah. <laughs> 1 2 3. Bak bu sonradan çıktı. Bu yoktu. 4. Tamam. Ha, tuşlarımız düzeldi. <laughs> Çok rahatsız edici bir şey. <laughs> Çok ciddi anlamda rahatsız ediyor. Of. <laughs> Yine tuşlar ters. Aa. Atladıktan sonra tuşum düzeliyor. Şu an tuşum düzeldi. Tuşum ters. Tuşum düzeldi. Tamam. Cidden zor. Platform. Tamam. Küçük platformcuk bizi götür.
Yala beni kurt adam.
<sighs> Tamam, platformun tam ortasında duracağız. Başı ve sonu kopuyor. Daha bir yer kopmasın. Tamam. Güzel. Çok iyi. Of. Tamam. Bence bir ibnelik olacak. Ben o yüzden bir geriye atlamak istiyorum. Aa, tamam. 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 Hadi. Hop. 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 Eskilerden kim kaldı ya? Şimdi. Tamam. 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 Tamam.
Tamam. Hop. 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 Yardım et. Tamam. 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 Okey. Açılacak, kapanacak. Açılacak, geçeceğiz. Oh. Huh. Hmm. Dım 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 dım. Dım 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 dım. Burayı da tamamladık. Oo, Springs. Yay demekti değil mi Springs? Aynen. Woo. Woo. Woo.
Kepaz. Kırknaz.
Çaka. Aa. <laughs> Wow. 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 Tamam. Arkadaşlar, videonun tam hali 40 dakika. Ama ben canınız sıkılmasın diye videoyu 10'ar dakika olacak şekilde part part paylaşacağım. Arkadaşlar, Level Devil'ın ilk bölümünden bu kadar. Cidden kanser oldum. Zaten biraz daha ilerleyen bölümlerde, ilerleyen videolarda beni zorlarsa bu oyun şu gitarı kırarım ben büyük ihtimalle. Zaten sapı kırık, kaybedecek pek bir şeyim yok. Büyük ihtimalle o gitarı bana kırdıracak. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.